Değerli izleyicilerimiz, bu haftanın dünya gündemine hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz İsveç'in Türkiye'ye karşı değişen dış politikası. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik sürecinde kazanmış olduğu zafer dünya gündeminde yeni adımların atılmasına neden oldu. Yıllardır terör örgütüne yardım ve yataklık eden, PKK'nın ve YPG'nin terör örgütü olduğunu kabul etmeyen İsveç, söylemlerini tamamen değiştirdi. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, yeni hükümetin terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı YPG, PYD ile arasına mesafe koyacağını açıklamasında bulundu. Yapılan açıklama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Madrid'de imzalanan memorandum kapsamında elde edilen zaferin bir sonucu. Ancak terör örgütüne dünden bugüne destek vermekten kaçınmayan bir ülkenin sözüne ne kadar güvenilebilir? Bu gerçekten büyük bir çıkmaz. İsveç'in terör örgütlerine sadece parasal yardımda bulunmadığı da ortadadır. Geçmişten bu yana PKK'ya ve PKK'nın uzantısı YPG-PYD'ye ciddi silah yardımında da bulunmuştur. Öte yandan terör örgütü üyelerinin kendi ülkesinde kalmasına izin vermesi, Türkiye karşıtı yapılan her eylemde terör örgütlerine destekte bulunması da yapmış olduğu suçlar arasında yerini almaktadır. İsveç'te Eylül ayında yapılan seçimlerde Sağ Parti ve Neo-Nazi hareketinden doğan siyasi parti İsveç Demokratları da ülkede ikinci parti olarak mecliste çoğunluğu sağladı. Bu durum uzun vadede terör noktasında Türkiye ile İsveç arasında yapılan olumlu anlaşmanın bozulabileceği yorumlarını ortaya çıkardı. Nitekim aşırı sağ partilerin Türklere karşı uygulamış olduğu tavırlar her daim ortadadır. Ancak yeni İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'ın Ankara ziyaretinde ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmesinde dostluk mesajları vererek teröre karşı Türkiye'nin yanında olacaklarını beyan etmesi İsveç'in olumlu tavrında kararlı olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Diğer yandan İsveç Başbakanı Kristersson'ın açıkça İsveç Türkiye'ye vermiş olduğu tüm taahhütlere riayet edecektir sözlerini kullanması terör örgütüyle olan ilişkilerini askıya alacağını ve Türkiye ile yapıcı bir zeminde ilerleyeceğini de kanıtlamış oldu. Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında NATO'ya üye olmak için adımlar atan İsveç, dış politikada güvenilmez bir ülke konumunda yer alsa da atmış olduğu adımlar vermiş olduğu sözleri tutacağını göstermektedir. İsveç'in geçmişte terör örgütleriyle iyi ilişkiler içinde olduğu göz önüne alınırsa yapmış olduğu açıklamalar ve dostane tavırları gelecekteki adımlar için büyük önem arz etmektedir. Dış politikada dünden bugüne terör örgütlerine destek veren İsveç'in NATO kapsamında bile olsa Türkiye'nin yanında olacağını açıklaması büyük bir zaferdir. Öte yandan Türkiye'nin önemli sorunlarından birini oluşturan terör konusunda büyük başarılara imza attığı ve atmaya devam ettiği de unutulmaması gereken önemli bir dipnottur. Türkiye'nin teröre karşı almış olduğu bu tutum neticesinde aday ülkelerin geçmiş politikasını değiştirmesi, NATO'nun ve üyelerinin arasındaki güvenini artıracağı şüphesizdir. Gelecek hafta bir başka dünya gündemiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.